Abşer, o sanırdım bir ev yaptım. Evi işte bölüm bölüm, mesela mutfağı, odaları, efendim işte burası kapısı. Ha, ona göre masa sandalye yaptım, işte bunlar elimdekiler. Masa sandalye, bunları yerine koyayım mesela. Sandalyeleri yerine koydum. Ha, masayı yerine koydum. Ha, aynı bu düzen işte. Bunları yerine koydum. Gelen misafir aynı mesela İstanbul'daki gibi oturur.
Bunlar da çeksin.
Oturur, şey yapar. Ondan sonra o sandık ne yapak, ne yapak? Bir fayton yaptım. Selahattin'in elindeki faytonu görüyorsunuz herhalde. Ha, faytonu süren adam Yaşar ismi. Ha, içinde iki tane paşa var. Biri Fevzi Paşa, biri neydi? Biri Fevzi Paşa, biri neydi? Karakezi Paşa. İsimleri yazılıdır orada. Ha. Onları yaptım o ki, o sandım gene duramadım. Bir gemi yaptım. Harman diyor, gemi işte sen öküzlere koymuş, yapmışım.
Ellerini öküz
Harman sürür. Bu da aynı işte. O sandıkça böyle bir şeyler yaptım. Burada yazmışım İmdat Dede maşallah. Allah rahmet etsin. Buraya da yazmışım. <laughs> İşte o sandıkça bunları yaptım. Ha, bizim o gençler bunları görür. Der ki ula bir ihtiyar varmış bizim köyde. Ha, Gögüş Dede isminde bunları yapıyormuş. Ne güzel işler. Ha, bizim şimdi gençlerimiz bunları görür, der ki bak ihtiyar adam durmuş da o sanmış orada ne yapmış, ne yapmış, bunları yapmış bizlere hatıra olarak.
Allah rahmet etsin derler.
<laughs> Biz de ölende ya Allah rahmet etsin derler ya da bir şey söylerler. Sizlere sağlık olsun, geriki kalanlara da Allah hayırlı ömürler versin. Haydi Allah'a ısmarladık. Bu kadar.